Bugünkü tarifim bayat ekmeklerden börek tadında çok güzel bir kahvaltılık olacak. Bundan sonra her hafta sonunuzda özellikle yapmak isteyeceğiniz bir tarif. Şimdi yapılışına geçelim. Bu tarif için derin dondurucuda saklamış olduğum ekmek dilimlerini kullanacağım. Şimdi bunları fırın tepsisine yerleştireceğim. Malzemeleri çırpacağım kabın içerisine 4 adet yumurtayı kırdım. Üzerine 1 çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Yoğurdu da yanıma aldım. Şimdi yumurtalarımı çırpıyorum. 1 su bardağı dolusu yoğurt ekliyorum. Bunu da iyice çırpıyorum. Biraz sıvı bir kıvam isterseniz bir çay bardağı da süt ekleyebilirsiniz içerisine. Şimdi üzerine 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peynirini ve 1 çay bardağı loru ekliyorum. Yarım kahve fincanı zeytinyağı kullanılacak. Ben fincanı ayarlamamışım şu anda zeytinyağını. Şöyle biraz serpeceğim. Sonrasında tekrardan üzerine ekleyeceğim. Ve güzelce harmanlayacağım. Harcımı hazırladım. Ekmeklerimi de bu şekilde fırın tepsisine sıraladım. Şimdi bu harcı ekmeklerin üzerine yayacağım. Eğer biraz daha böyle nemli isterseniz ekmekleri, içerisine bir çay bardağı süt ekleyebilirsiniz bu harcın içerisine. Ekmeklerim artık hazır. 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Ekmeklerim fırından çıktı. Sıcacık, mis gibi kokuyor. Çayla birlikte çok güzel bir kahvaltılık oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.